Selamun aleyküm. Dostlarımıza selamlar olsun. Beyler bugün neredeyim? Bugün çok güzel bir dayının yanındayım. Memuzin dayının yanındayız. Memuzin dayı buradadır. Mardin'deyiz. Mardin'in tepesindeyiz. Kalenin dibindeyiz. Memuzin dayı inancınız olsun.
Ta, ta, tarihi bir yerde ya bu.
Di seni görmüşüm. Senin videolarını diye oğluma demişim ki Ahmet'i ara. Ben Ahmet'e kuş vereceğim. Onun takipçileri kim bu kuşları uçurursa kardeşim bize duacı olacaktır. Hayatında ilk kez de bana kuş veriyor. Vallahi diyor kimseyi kümesime koymamışım. Bakın Mardin'in kalesinin oradayız. Kale yukarı tarafta kalıyor. Burası Mardin abi bile çeksene bak Mardin'in sokaklarını bile bir çek bile.
Bu tarihi zaten zaten hep tarihi eski eski evlerdir.
Maşallah eski yerlerdir böyle kalede eski Mardin'in tarafındayız zaten. Abi güzel bir yerdeyiz. Zaten o gelişten Nuri abiyle beraber geldik o yolda çekeydik biraz.
Bunlar dar, dar sokak.
Dar sokaklardır. Memuzin dayı buradadır. Memuzin dayı sağ olasın beni aradığın için.
Hoş geldin.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Hayrını, hayrını gör.
Soğuktur, geçek içeri, rüzgar da çok burada.
Allah razı olsun. Ha, gel içeri geç Memuzin dayının böyle mahzenini de gör ağın.
Gel gel geç geç geç.
Gel abi. Gel abi. Adam bugüne kadar kimseye kuş vermemiş. Kimseyi şu kümesin kapısından içeri koymamış. Sadece diye Ahmet kardeşim ben seni çağırmışım. Sana demişim gel. Diye benim sana burada sana ayırdığım kuşları millete verdiğin zaman bir gözünün arkasına.
Hele Mehmet dayı bir dakika. Abi bu kuşu ben kuşu bu kuş. Abi kuş hele bir dakika.
Hangisi abi? Vallahi yumurta çek abi, çek abi, çek abi.
Maşallah.
Çek abi, çek. Antika kuş bize verecek ha.
Benim eski eski birime eski birime eski inan bunlar bunlar aslında bunları yaşasa soy bunlar bir soydur.
Ha burada da var, ha burada da var. Hele bunu da çek. Aynı aynı maşallah. Maşallah, maşallah, maşallah. La bak ne güzeldiler. Hele dur burayı da bu tarafa alayım abi.
Maşallah.
Vay maşallah. Çek abi, Nuri abi çek.
Bak bu bu eski kuştur abi.
Antikaları çek. Ha bu da içeride. Maşallah. Beyler size antika kuş getireyim. Bakın bu kuş da Memuzin dayı benim göz bebeğimdir. Di vallahi Ahmet vermeyen kimseye normalde çok güzel. Di bunlar di çok nefeslidir. Maşallah hazırdır. Maşallah. Hazır. O nedir Memuzin dayı?
Abi bu da eski eski Mardin kuşu.
Hele Nuri abi çek. Maşallah. Allah razı olsun.
Kuyruğunu bir say.
Kaç tanedir abi? bir, iki, üç, dört.
Ya o say.
Eksik var beş diye altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, sanki on dört, on beş kuyruktur.
Ha. On altı kuyruktur bu kuş.
on altı kuyruk.
Bu da onun damarındandır.
Bu da aynı damar.
Evet.
Ben bu dişi beğendim, bu dişi güzel.
Maşallah. Maşallah, maşallah abi. Maşallah.
Bunu da bunu bunu da uçurun ahuy.
Bu ne de abi?
Bunu da uçurun.
Hazır mıdır?
İp, ip için.
Bu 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 bence damızlık erkek kuştur.
Ah. Bu bak yedi sekiz aydır uçmamış hayvan, hamdır. Hamlığını alsınlar, uçursunlar, ip koysunlar, ip.
Bunlar öyle kuşlar dik gidi.
Maşallah.
Böyle kuşlar dik
İp
Maşallah.
gidi.
koysunlar, ip, ip.
Maşallah.
Kanatları kandır daha.
Evet abi, maşallah. Memuzi dayı Allah razı olsun. Sen kardeşini çağırdın. İlk kez bu kümese biz giriyoruz değil mi Memuzi dayı?
Allah beşer etsin, sağ ol dayı. Dayı bu beyazlarında hazır var mı uçursa?
Abi ikisi de uçursunlar, tamamlasınlar kuşları yahuyi.
Evet abi.
Ha.
Ne yapar Memuzin dayı?
Abi çok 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 al, al, alırlar.
Akıllarını alır mı almaz mı?
Siz bu beyazları uçurdukları zaman görecekler kuş nasıl oluyor.
Alırlar. Evet abi, Allah razı olsun.
Ben bütün yani bu bölgeyi kuş sahibi yaptım. Uçuruyorum, benden yakalıyorlar. En iyisi makasladım hepsini.
Allah beşer etsin. Sağ ol Memuzin dayı.
Getirdim buraya.
Ben böyle alayım bunları buraya. Müsaadenle. Vay maşallah, vay maşallah. Evet abi. Beyler kuşlarımız bunlardır. Nuri abi çek toplam kaç tane Memuzin dayı hepsini bize vereceksin değil mi?
Damızlar dayı ama bak abu abu mavi erkek de
Abi hepsi
iki,
çok güzel.
burada.
dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz tane.
Bak bir dakika. Bir dakika bunlar çıkartmak üzeredir. Onların günahını almam.
Hangisi abi?
Bu.
Ha bunları buraya koymuşsa yavrusu var.
Ha dişi var. Ha. Ha yazıktır yani.
Yeni çıkmış.
Ha bugün çıkarıyorlar. Günahtır. Hak günah. Onların hak günah.
Eşi oradadır onun.
Ha ha mavi mavidir orada oturmuş.
Eşi orada mı? Eşi hangisidir? Orada oturmuş.
Tamam tamam dayı, iki tane erkek var burada.
Tamam. Tamam.
Kurban olayım. Yani kusura
İki tane burada var.
Yok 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 yok.
bakmayın yani.
Sen ne desen senin gibidir.
Sanki böyle ha.
Sen bana şeref vermişsin, beni buraya çağır. Maşallah. Hele buna bak ya. Memuzin dayı bu nedir?
Silik silik.
Memuzin dayı bu antika nedir? Memuzin dayı. Bu antika. <laughs> Maşallah.
Göster.
Ya abi nazar uliler. Di çekme babam, di çekme, di çekme.
Bak var. Di çekme.
Gözler var.
Di göz var göz. Di götürün millete verin ha. Helal olsun.
Di çekme.
Di çekme baba. <laughs> Ya sana Allah'a var.
Bu, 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 bu mavi de uçursunlar ha.
Kenkülli.
Ha bu.
Şu şapkalı.
Ha.
Hazır mıdır abi bu da?
Uçursunlar, onlar soksunlar. Onlar kime verirsen o soksun.
O söksün.
Ben uçurtmadım diyorum.
Tamam.
Bölgeyi kuş sahibi yaptım bak uy bana.
Anladım. Allah. Nuri abi bir beklesene, çift edeyim. Çift edeyim kuşlarımızı Allah abi.
Tamam tamam.
Beklet abi böyle. Evet beyler, Memuzin dayı bu takımı bu
Ben demek ki bu dişidir ha, erkekmiş bu ya.
Bu erkektir, bu erkek.
erkektir abi. Bu damızlıktır.
Evet.
Abi uçursunlar mı yoksa damızlığa çeksinler?
Abi damızlık bıraksınlar, güzel yavru veriyor.
Altı sağlam.
Altı sağlam bu açık renk atıyor, çok güzel. Çok yavru güzel atıyor.
Anladım abi.
Bunu uçursalar bu iki yıldır uçmamış hayvan, kaybederler, yazıktır.
Evet. Yazıktır aynen abi.
Ha.
Maşallah abi. Tamam abi, Nuri abi böyle bir takım bir damızlık yapsınlar. Bu zaten uçmuş zamanında.
Bunu yüzü çevirsene, bu er, yüzü Ermeni, Ermeni içinde eski kuş.
Maşallah. Abi sağ olsun diye ilk kez size kuş veriyorum ha. Ben daha kuş vereceğim abi. Böyle bir takım abi Allah.
Yoduriyam.
Abi dur.
Daha yavrudular.
Evet beyler biz Memuzin dayı diye abi bu beyazı niye? Diye abi oynuyor, altı oynuyor kardeşim diye ben. Bu uçmuş mu abi?
Yok uçmamış, kim götürürse uçursun.
Uçursun.
Evet, bu sana dua etsin yeter ki Kuşu doğrusunu konuşacak.
Arayacak.
Tabii diyecek ki işte gel bana verdiği kuş Allah razı olsun senden diyecek. Uçursun.
Dinleyin abi. Bu erkek beyaz.
Erkektir. Onu da da uçursunlar.
Yarım mıdır, sökük müdür?
Tam yarımdır. Ben sana ne dedim bu sefer bu bölgeyi kuş sahibi yaptım.
Yarımdır şu an. Heh.
Benden yakalıyorlar kuş için birbirimizi mi gelelim?
Doğru diyorsun dayı. Tamam. Bu takım da abi ikisini de uçurabilirsin. Beklet Nuri abi.
Tefeniyle ne? He. Tamam.
Ee,
Açayım dur, açayım dur. Baba. Maşallah anahtarı da biz büyüktür ha.
Maşallah. Maşallah. Verin Memuzin dayı.
Hele dayı senin o anahtarını gösterebilirsen anahtarını.
Hangisi?
Cebinde anahtar var bir tane.
Ha, hani nerede?
Kimesin anahtarı.
<laughs> Maşallah, maşallah.
Kumasın anahtarı.
Sakın abi.
Ben sabaha kadar burada oturup nöbet tutuyorum ha.
Hele aç abi, ha, ha, geldi kusi musi burada değil mi?
Orada orada oturup oturuyorum, bakıyorum kuşlar.
Evet. Helal olsun sana Memuzin dayı. Merak böyledir. Bunlar?
Bak. Kuyruğunu aç, bu kuşu bak işaretlemişim, makaslamışım tek bir tane koyundan.
Açtım abi. Evet.
Bu çok güzel yavru atıyor, kıymadım onu uçurmaya.
Evet.
Bu da onun dişisidir. Bu hayvanı da uçursunlar, hamlığını söksünler, uçursunlar. Çok güzel kuştur.
İp gibi oynar ha o da.
İp gibi.
Maşallah.
Kim götürür?
Çekimleri, dayı çekimleri uzundur bunların.
Süper, süper. Uçursunlar, görsünler kuş nasıl oluyor.
Maşallah.
Se, sef,
Hayrini gör gelin.
Allah razı olsun.
sefer sayıları, sefer sayıları ne kadar sefer sayıları?
Abi ben sefer sayıyı sana desem yalandır. Kim uçurursa seferini saysın sana
Tamam.
Di ben söylediğimde di abartı olacak, di uçursunlar görsünler.
söylesin. Ha. Ha, ayıptır. Seyret, uçur, uçuran kişi seferini saysın.
Tamam dayı.
Memuzin dayı biri oradan bakayım bize. Memuzin dayı.
Ya baba.
Biri oradan bize bakayım.
Baksın.
Ha, tamam. Dedim hani kümese bakıyor.
Tamam bırak onu da bırak.
Tamam abi böyle bir takım daha.
Ha. Şahit.
أنا بي أنا بي.
Daha bitmiş.
Abi
Tamam onu da bırak.
Tamam,
Onu da bırak.
böyle bir takım daha var.
oğlum oğlum etrafından.
Ha oğlumdur.
O, oğlundur. Allah başlasın.
Tamam Allah bağışlasın.
Adeti mavi budur işte. Bunu dumanın yanındadır. O mavi köpek.
Aa, maşallah maşallah. Maşallah. Bu uçmamıştı dedi.
Uçmamış bu erkeği de uçursunlar.
O da yumurtanın üstündeydi ya.
Maşallah. Erkek sökük müdür dayı?
Söküktür, sökük.
Maşallah kuyruğu yine uzundur ya bunun.
Maşallah.
Mektup gibi.
Allah ısrar etsin abi ya.
Kanal altı boğalıdır değil ki? He, boğalıdır he.
Ay ya, hele gel abi çek hele ya Nuri abi ya. Bunlar nedir Nuri abi ya? Maşallah.
Bak yumurtaları orada.
Maşallah maşallah maşallah. Ha abi yumurta üstünde yeni yetmişti.
Onlar da yumurta. Ya. Ha. İşte yumurta üstünde.
Maşallah. Abi böyle bir takım daha yine antika bir takım. Bekle Nuri abi. Ya gelin hoş geldin ya gelin. Bak. Gelsin abi. Maşallah.
Sonra bir şey
Abi. Maşallah. Bu nedir dayı?
Bu da sökmüşüm. Makasladım.
Tamam.
Bu da dişisi.
Maşallah.
Bunlar kim götürürse yavru alsın, yavruları uçursun. Allah rızası için dua etsin.
Dua edin abi.
Ha.
Sizler ricandır, dua edin.
At içine at at at.
Yavruları kan tutmuş.
Ha.
Maşallah.
Mis.
Abi böyle bir takım daha miskin mavi. Hemen abi. Mevzi dayı getir.
Tamam oraya yeterdir, oraya yeter.
Kuvvetlidir kuşlar.
Maşallah. Evet böyle. Devam ediyoruz. Allah size kümes abi. Bir bana duacı olsun yeter. Bugüne kadar kimseyi bu kümese koymamışım sizden başka. Beyaz.
Bu kuşu da tamamlasınlar bu beyazı.
Yarımdır.
Yarıma.
Tamam.
Bunu da uçmamış, bunu da uçursunlar ahuy.
Bu beyaz dişi erkektir.
Bu beyaz erkektir, bu mavi ayna kuyruk dişidir ahuy.
Anladım abi. Bunları ikisini de uçursunlar Memuzin dayı.
Uçursunlar abi bu.
Bunlar gençtirler.
Dua etsinler.
Bu yarısını sökmüşüm, bırakmışım ha ha ha.
Yarım kalmış bu beyaz. Tamam abi.
Ama bu uçmamış, uçursunlar ahuy.
Tamam abi. Tamam abi. Abi uçurun diye metraj taklar diye görsünler abi.
Ora, ora kur.
He?
Bir şey sizin ora kur, fark etmiyor.
Bunu da buraya koyayım abi. Sen beklet abi, fazla zaman almasın Nuri abi. Maşallah maşallah.
Bak bunlar da yumurta üzerinde, yumurtalarını da gördüm.
Evet abi.
Bunlar kanatlarında.
Hepsi bu hepsi buharidir ha. Bir taraf da buharidir.
Evet abi. Abi hepsini işaretlemiş abi.
Bu dişi
Benim
Maşallah.
güzeldir.
boyamda hiç kimse de yoktur. Bu Almanya'dan gelen boyadır.
Alman boyasıyla gelmiş.
Almanya'da hayvanları, affedersin yemekleri
Ha geç, buhası geçmiyor.
geçmiyor.
Anladım dayı.
Bak ahuy.
Evet dayı. Bu sökük müydü maşallah?
Söküp uçursunlar.
Bu he abi.
Ha yavru da alsalar bu hayvandan.
Maşallah maşallah.
Bir dakika
Bak abi.
Maşallah.
yakında çek ya da.
Evet abi. Taklacı Güvercin Federasyon boncuğu da ayağında. Maşallah.
Baba.
Maşallah.
Bu azan okunuyor orijinal bilezikler. Adı soyadı ben kuş ben getirmiyorum.
Doğrudur dayı. Taklacı evet. Evet abi.
Hala çek, bir çevirsene bunu.
Allah razı olsun dayı. Dayı bunları uçursunlar yoksa damızlıktır.
O o kartı.
Bunu uçursunlar.
Abi bunu uçursalar da uçursunlar, uçurtmasalar da yavru tutsun uçursunlar. Bu hayvan çok güzel yavru atıyor.
Anladım abi.
Çok güzel.
Tamam sen ne dersen senin gibidir dayı.
Bana camı çevirsene o miski böyle.
Tamam. Maşallah abi. Çevirmeye gerek yok. Gel abi. Gel abi çek. Çek abi.
Erkek dişidir işte, yumurtaları da burada gördüler.
Maşallah. Maşallah maşallah. Daha ne olsun abi?
At oraya onu da.
Daha ne olsun abi ya? Daha ne olsun? Ya gel hemen o kafesi getirsen Nuri abi bekler. Zaten son takımlardı.
Tamam.
Ya gel bu kafesi getirsen.
Kapatmama gerek yok.
Tamam getirdi dayı tamam.
Diye bunu çekme.
Tamam.
Bak o şeyi kaldı, o şamayı.
Bekle dayı.
Bu şamayı da kaldı. Bu hayvanı da uçursunlar.
He?
خلي اختي دي وديك sen سيدنا فيها فوق. ما يكويس. Onu bununla konuştursun.
Onu bununla. Bu kimindi?
Ya sen gönder.
Bir çift kaldı. O dişi dumanlı.
Tamam. Bir de bu erkeğimiz abi.
Dayı diğerini gösterme. Bir de bu erkektir ha.
Maşallah bu erkek de o az önceki aynı soydur abi abi. Bir daha çek. Maşallah. Abi diyor altından geleni uçursun abi.
Bedenleri nefeslidir ha.
He?
Nefeslidir ya kuşlar.
Evet abi maşallah. Abi var mı başka bize vereceğim Ramazan dayı?
Yok.
Bunlar da bize ayırdıkları.
Evet, hepsi hepsi.
Tamam abi Allah razı olsun.
Tamam Memuzin dayı böyle.
Hadi sonra bir şey siz kapatalım fazla uzun sürmesin.
Böyle Memuzin dayı ilk defa kardeşine Ahmet'e kuş veriyor. Oğlu buradadır. Oğlunun aracılığıyla beni aramış. Zaten tuşlu telefon kullanıyor. O internetten alamıyor.
Hayırlı
Allah razı olsun. Diye bize dua etsin, ben başka bir şey istemiyorum abi. Diğer onlarda. Böyle mezatlarımız YouTube'dan oluyor. Ahmet Kayran, Nuri Özdoğan canlı mezat, TikTok, Facebook'taki arkadaşlar, Instagram'daki arkadaşlar abi mezata gelin. Başka da bir şey size söylemiyorum abi. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere böyle. Allah hayırını görsün. Her zaman kalite.